Arkadaşlar merhaba. En son biten projemiz Seat Leon FR stok 150 beygirlik aracımız için bir yayın başlattık. Ne işlemler yapmışız? Arka tarafa difüzör montajı yapılmış. 4 egzoz çıkışımız. Egzoz çıkışlarımız 90'lık krom. Borularımızı komple krom yapmışız 60'lık olarak. Burada bir Y pipe'ımız var. Arkası yine 8 milim krom flanşlı. Şöyle gösterelim. Bağlantı ekipmanlarımıza kadar krom. Devam ediyoruz. Bu şekilde işçilik hassasiyetini görüyorsunuz. Burada bir transmisyon milimiz var. Bağlantı ekipmanı olarak. Çift varex olarak yapmışız. Varexlerin arka kısımları ve ön kısımları flanşlı şekilde istendiğinde sökülebilmesi için. Yine burada ön kısımlarda flanşımız var. Downpipe'a gidiyor. Arabamızda downpipe yazılım işlemlerimiz de mevcut. İndirelim. Ön kısımda yapımı devam eden bir Fiat Punto'muz var. Arabada kampana kısımlarında kırmızı boyalar vardı. Bunlar temizlendi. Şimdi tekrardan boyama işlemlerini yapıyoruz. Arka kısımlar kampana olarak, ön kısımlar kaliperlerde boyama işlemleri yapılacak müşterimizin talebi doğrultusunda. Burada yapımı devam eden bir BMW 4 serisi aracımız var. Komple M4 dönüşüm projemiz. Downpipe yazılım şu anda devam ediyor. Varex'imiz yapılıyor. Arka kısma Vorsteiner sağ sol kulaklar yapılacak. Yüzlük egzoz uçlarımızı yapıyoruz. M karbon olacak. Dışarıda yine biten projelerimiz var. Bir G20 projemiz var. 340 dönüşüm. Egzoz sistemlerini bitirdik. Çekim için arabanın sahibini bekliyoruz. Kendisiyle bir hasbihal edeceğiz. Bakalım memnun kalmış mı, beğenmiş mi? Şöyle gösterelim. Arka kısma 340 difüzör egzoz uçları, komple egzoz sistemlerini yaptık. Burada yine bir range'imiz var. Range'imiz bitmiş. Muayene için söktak işlemleri gibi düşünün. Şimdi ses dinletelim güzelce. Maestro! Sessiz moda geçiyoruz. Araç sessiz modda çift varex'ten dolayı orijinal gibi sessiz. Sesli mod dışarıdayız. Gel geri. Plaka düşmüş. Fazla boşlama, fazla sallama. Yapıştır. Bayrak lazım. Bayrak.
Ah, eski zamanlarım olsaydı sütyenimi çıkarır sallardım böyle üstü zamanları.
Sütyen derken başkanım.
Böyleydi ya güzel.
Atlet. Şöyle karşıya geçelim.
Güzel bir çalışma oldu. Şimdi bakalım arabamızın sahibi ve yanında iki arkadaşı var. Fikirlerini alırız. Beğenmişler mi? Hızlı ve öfkeli. Güzel proje oldu. Tabii ki adres egzoz sepeti. Yoğun bir tempo çalışmaya devam. Projelerimizi yetiştirmeye çalışıyoruz. Beyler sizi alalım böyle. Gelin hep beraber. Hatıra kalsın. Hepiniz gelin. Gel sen de gel gel.
Ben kalayım abi burada.
Kalma kalma <laughs> gel. Kardeşlerim hoş geldiniz. Ayağınıza sağlık.
Sağ ol.
Nasıl olmuş abi?
Abi ben sesi bu kadar beklemiyordum.
Yani iyi mi kötü mü?
Çok iyi.
Çok iyi. İşçilik nasıl? Ses nasıl?
İşçilik 10 numara abi, alttaki işçilik.
İçine sindi.
Tabii tabii.
Kardeşim sen ne diyorsun?
Emeğinize sağlık abi, her şey çok güzel olmuş.
Bir tane de arkadaş var ama onu alamadık. Şöyle bir çevirelim mi kadrajı? Reis olmuş mu?
Olmuş.
Beğendin mi?
Güzel olmuş.
İyi.
Beğendik.
Beğendiniz.
Emeğinize sağlık abi, her şey çok güzel olmuş.
Sizi çok fazla tutmayayım.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Biraz keyfini çıkartın.
Şimdi hafta sonu gazlayalım oğlum.
Evet. Allah kaza bela vermesin. Güzel günlerde kullanın inşallah. Hoşça kalın. Arkadaşlar güzel projemizin daha 3 güzel kardeşimize sonuna geldik. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.